Herkese selamlar, ben Seratus. Bugün gördüğünüz üzere craftrise Bedwars oynuyoruz. Nasılsınız? Umarım hepiniz gayet iyisinizdir. Ben bu videoyu yayınladığımda siz belki okulda olabilirsiniz veya okuldan gelip çok güzel bir şu anda video izliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar bu benim ilk videom olduğundan dolayı birazcık cümlelerimi seçemeyebilirim. Onun yüzünden bakmayın. Ya ilk videomun işte birazcık heyecanı falan. Ya beni mazur görün yani arkadaşlar kısacası.
Bana ne amına koyayım?
Neyse, ilk videom olduğundan dolayı dediğim gibi birazcık heyecanlıyım. Fazla lafı uzatmayacağım. Sadece sizlere Bedwars partına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, video like atmanızı ve yorumlara arkadaşlar Seratus yazmanızı ve Seratus yazanlardan içinizden birine bir skin üyeliği değerinde bir RC hediye edeceğim. Merak etmeyin ama yazanların arasından bakın. Yazmazsanız kazanamazsınız. Haberiniz olsun.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Dediğim gibi tekrardan kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve Seratus yazmayı unutmayın yorumlara. Hepinizi seviyorum. Hadi hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, Bedwars Part'tan tekrardan sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi sizlere ufacık bir tekstten bahsetmiştim sizlere. Seratus yazdığınız zaman arkadaşlar yorumlara aranızdan birkaç kişiye skin üyeliği değerinde RC vereceğimi söylemiştim.
Nedir abi?
Söz vermek ulan, söz vermek. Madem tutamayacaksın sözü, niye söz veriyorsun? Söz vermek can vermek gibidir. Göt vermeye benzemez. Benzer mi?
Bu konuda gayet ciddiyim bu arada. Sizlere gerçekten skin üyeliği RC'si vereceğim.
Vay be, çok büyük konuştun.
Bu yüzden arkadaşlar siz de açıklama kısmından Discord sunucuma ve yorumlara Seratus yazmayı, kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ben bu arkadaşı güzelinden bir öldürdüm. Hızlısından diye bu uçalım.
Kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Arkadaşlar kıralım. Gel bakayım kanka, sen nereden buradan doldun? Böyle şuradan alsam. Tamam, bir şekilde öldürdük. Güzel. Ya Craftrise hitleri birazcık değişmiş. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Yani hitlere tam alışamadım diyebilirim. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Lütfen beni bu konuda azat edin.
Bana ne amına koyayım?
Onun dışında sizlere hemen hızlısından içeriklerimden bahsedeceğim ve hangi günler saat kaçta pusu atacağınızı sizlere şu an haberdar edeceğim. Çok yakında izleyebilirsiniz.
Ne kadar komik.
<laughs> Pazartesi, çarşamba, cuma günleri olacak. İçerikler zaten genel olarak Bedwars, yani bu tarz olacak. Ama yani arada farklı tarz videolarda göreceksiniz yani benden. Onu da söyleyeyim. Yani ben farklı tarz videolar çekmeyi çok severim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Eskiden de böyle birkaç tane güzel çektiğim videolar vardı. Onları da eskide kaldı ama olsun. Yani o konudan tecrübeliyim. Ne oluyor lan bu arada?
Yanlış tutuyor. Aç abi ya, aç bir dakika ya.
Ne oluyor lan burada?
Koyaya bakayım sen şunu.
Vallahi düştü. Fight olacak orada.
Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Tak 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 tak. Wow! Çok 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 iyi lol. Çok çok iyi lol.
Ben bayağı iyi cleanledim. Tamam, şu adamı ben kırdım. Hop. Hop. Hop.
Bir kalp. Tak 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 tak. Wow!
Hop. 10 numara başlayalım. Ya ben bu arada gerçekten siz seviyor musunuz bilmiyorum ama ben Bedwars'u uzun harita hiç sevmiyorum ya. Bir de tekli yani solo haritalarda abi nefret ediyorum.
Bana ne amına koyayım?
Yani aşırı kötü değil mi ya? Ya bence baksana mesela bu anasını, baksana oğlum ne oldu lan?
Sen seçildin Recep. Neden beni, neden beni seçtin, neden beni?
Az önce siyah boşluğa falan ışınlandım herhalde. 100 saat düşmeye bekledim değil mi? Ne oldu? İnternete falan gitti diye altta battım az önce. <laughs> Oğlum.
Ne kadar komik.
Allah Allah. Sarı gelme o kardeşim sen de sarı ya. Sarı da bana geliyor. Sarıyı bir şekilde öldürdüm. Bol demeç mol demeç aldım ama öldüm, ölmedim yani. Bir şekilde öldürdüm sarıyı. Sarı ne yapıyorsun sarı? Sarıyı da kırdık. Serisinden tutalım. Tamam, gayet güzel bir şekilde sarıyı da eledik. Hemen şöyle hızlısından maviye doğru gideceğim. Ama maviye doğru gitmeden arkadaşlar sizlerden tekrardan bunu istiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorumları seratus yazmayı unutmayın. Ya bunu çok fazla dile getiriyorum ama yani sizlerden sürekli bunu istemem gerekiyor. Yani çünkü sizler de sizlerle bir şekilde büyümem lazım benim. Yani arkadaşlar 50-50 yani. Hem ben büyüyeceğim hem sizlere kazanç sağlayacağım. Öyle söyleyebiliriz aslında. Bence bu gayet güzel karşılıklı bir ilişki yani.
Issız Adam var abi. Çağan Irmak'tan, bunu da duymuşsundur. Bu da çok güzel bir film, ödüllüdür.
Bunun konu ne?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında?
Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Yani orada oyunlar falan oynarız sizlerle. Yani sadece craftrise oynamak zorunda değil. Başka oyun. Nerede bilmiyorum. Evet çünkü mesela bak 5 tane yatak kırdık. Yani gayet güzel bir şekilde bu arkadaşımızı da öldürdük. Hemen hızlısından kapanışa doğru gidelim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir video oldu. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlerden tekrardan son ricam olarak Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Ve şu anda bu kullandığım peki de Discord sunucumuzdan bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yeni takipçilerim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.